Neredesin?
Ekincikliyim lan.
Gel hadi.
Ha parka mı?
He.
Tamam geliyorum hadi.
Biliyor musun keleşi?
Biliyorum.
Onu öldür. Hani milyonlarca para verecek.
Tamam. Nereden geldi lan bu? Bizi bilmiyor galiba. Yeni başladı.
Bıçak.
Evet. Ne oldu lan sana? Oğlum bak onu, onu bulacağım.
Şu pis bıçakladı.
Oğlum sen, onu bulacağım lan. Sen gel. Onu çok
Ne oldu lan? Öldürdün mü?
öldürdüm abi.
Nasıl öldürdün? Emin misin?
Emin değilim.
Kolundan. Nasıl öldürebildin? Nasıl kaçtın?
Ben zeytin ağaçlarında oraya kaçtım. Sonra da beni vurdu kolumdan.
Abi sen çok kötü, çok kötü haberlerim var.
Ne oldu lan gene? Ne oldu?
Abi üç kayıp verdik.
Allah belanızı versin ya. Oğlum o, o kim ya?
Ben bilmiyorum ki.
Oğlum bak o adamı öldürürüm ha. Kim o?
Şu neydi onun ismi ya? Unuttum. Şu seri katil kiralayan adam ve o adam çok şey.
Onun adamları mı?
Yok seri katil kiraladı ya.
Evet.
Onunla beraber katliam yaratıyorlar. Vay şey. Evet abi.
Onu sen bana söyle.
Sen ben görsen sana söyle.
Ben onu ağaca, ben onun ağaca, ağaca ağzına vuracağım. Abi. Heh. Keleş bizim ikimizin kaptan yaptığını öğrenmiş.
Nasıl kim öğrenmiş?
Bilmiyorum abi. Adamları öğretmiş.
Onun bütün adamlarının soyunu kurutacağız. Gel benimle.
Tamam.
Abi selamünaleyküm.
Ha, ne oldu?
O adamlar gene iki adamımızı öldürmüş.
Oğlum o kim lan? Bir bok yapamıyorsunuz oğlum siz de ya.
Bilmiyorum ki ya. Biz de bulamadık ki.
Niye bir şey yapamıyorsunuz siz?
Bilmiyorum abi, çok güçlüler.
Görecek o. Görsün.
Tamam abi. Ben gene bildirim sen görürsün.
Tamam. Hayırdır kardeş?
Hayır oğlum.
Patron siz misiniz?
Evet biziz.
Bizi takımınızda çağırmışsınız da.
Biz çağırdık evet.
Hmm, fiyatı öğrenebilir miyiz acaba?
Fiyat çok büyük bir miktar bu iş yaptıktan sonra.
Hmm, ne kadar peki?
Onu işin sonunda öğreneceksin.
Söyleyin yoksa gideceğiz.
Adam başına bir milyon dolar.
Bir milyon dolar.
Evet.
Az para azıcık daha arttırabilirsin. Çünkü çok iyi dövüşür.
iki yüz elli bin euro da koyuyorum.
Okey, anlaştık.
Olur tamam.
Tamam.
Evet. Bunlar kim lan? Kimin adamlarınızsınız lan siz?
Keleşin adamlarıyız.
Ne? Kimin?
Keleşin adamlarıyız abi.
Hmm. Abi.
Ne oldu lan ya?
Bizim iki tane aldığımız adam var ya.
He.
Onlar öldü.
Ben zaten tanımıştım. Onlar da tam bir para gözü zaten.
Doğrudur abi.
Bir şey olmaz zaten.
Ama yerlerini öğrendik.
Neresi?
Böyle renkli bir yer var ya.
Bina mı?
Malikane.
Orası mı?
Orası evet.
Tamam, oraya büyük bir şey zaten.
Tamam abi. Ben gidiyorum.
Tamam sen git. Abi!
Oo ne yaptın, hastaneden çıkmışsın.
Abi yerimizi öğrendiler.
Nasıl öğrendin?
Çocukları.
Oğlum öyle. Ben onları öldürdüm.
Abi onlar da hastaneden çıktı.
Nasıl oğlum?
Yumruk attım hastanede ama ölmediler.
Bir tanesi mi?
Hepsi.
Nasıl oğlum, ben kafasına sıktım.
Abi <laughs> abi Keleşnikov'la kafasına sıktığım zaman
Keleşnikov yoktu ki.
işte abi on silahla sıktığım zaman silah beynine zarar vermemiş, ölmedi abi.
Neredeydi bunların malika malikane?
Şu taraflarda bir yerdeydi galiba ya.
Tamam abi. Onları hemen bu, bir bulalım da icadına bakalım.
Bak.